Merhaba arkadaşlar. Eski evden şöyle bir Zippo çakmak bulduk. Çakmakmış. Şimdi onu deneyeceğiz. Yaklaştır başkanım. Açalım.
Kibrit çakmak.
Ha, kibrit çakmak. Şöyle açmalı. Biz denedik, tek seferde pek açmadı ama bakın şöyle bir şey çıkıyor. Böyle. Tabii ki yandı. Aha. Neden yanmıyor? Çünkü pamuk yok. Bakın. Yandı. Yandı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çakmak şu an yandı.
Yo, hiç bakmadım.
Çakmak gayet güzel.
Var ama hiç açmadık içini.
Şöyle bir çakmak küçük.
Çevriliyordu odamdakinden ta geç.
Buradan ateş gözüküyor mu başkan?
Odamda var ya.
Bakın. Bir daha deneyelim isterseniz.
Ya Çağla odamdaki güzel yıkamış değil mi?
Bakın şöyle
Tamam, onlar da öyledir.
taşlar
Ya açayım bakayım bir tane, merak ediyorum.
ama böyle işte bunu şeyi olması lazım.
Pamuğu olması lazım biraz daha.
Ne?
Pamuğu bitmiş ya, yanmaktan.
Vallahi bakayım küçük küçük sarıydı, öbür değil de.
Evet. Aha yandı. Bakın arkadaşlar tekrardan yandı.
Tamam, bakayım ben.
Rüzgardan
Merak ettirdiniz.
yanıyor mu sönüyor mu? Bak sönmüyor. Mangalcılar için birebir derken söndü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.